iki bin on dört Dünya Kupası birçok şeyi bitirdi arkadaşlar. Bak herkes orada, bak hala millet iki bin on dört Dünya Kupası'nın getirdiği yeniliklerin farkında değil yani.
İşler değişti.
Vuvuzela iyi diş mi etti diyorsun?
Abi bak iki bin on dört Dünya Kupası'nda tiki taka bitti.
Bu Vuvuzela sıkıntı.
beş attılar, beş. beş. Hollanda topu şişirdi şişirdi şeye. Van Persie ile Robben'e beş tane attılar. O Casillas o gün bitti.
İmkanı kap.
O gün o tiki taka'nın gömüldü o sene. O, o sene.
Erbo,
O sene Almanya, Almanya kaptı çıktı, kaptı çıktı. Gegenpressing aldı çıktı, aldı gitti. yedi tane attı ya.
Erbo gündüz sana
Leverkusen değil bu arada, Frankfurt.
İnsan insana bunu insan insana bunu yapar mı ya?
Yapmaz.
Ama Casillas, ben biz biliyorsun Real Madrid efsane bizim bizim şeyimiz yani.
kast.
Ama yani hakkında bu kadar kötü konuşmak istemezdim ama zaten biz bitik olmasaydı seni niye gönderelim?
Sevgili İker diyorsun yani.
Abi İker Mourinho'yu yedi bak. Bu dünyada hiçbir şey yanına kalmaz abi.
Men dakika dukka eden bulacaktır.
Tamam ben dakika dakika.
Karma diyorsun.
Tabii baba.
Ya
Karma is not a good friend diyeyim.
işte bak aramızdaki fark görüyorsun değil mi?
Yumuşattım. Öyle değil de o cümle.
Bak ben ne kadar bu topraklara ait bir adamım. Men dakika dukka diyorum.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Tüm dünyada var yani bunun diyorum.
Yani adam sana, adam seni, ad, adam, adam yani neler yaptı o Mourinho'ya o.
Benzeşme özelliği.
O Mourinho bizde başarısız olduğu gibi gözükse de Barcelona'nın o futbolunu bitiren adamdır. Benim bir futbol felsefesine savunduğumu bu programı izleyenler veya yazılarımı takip edenler bilirler. Kimseyle tekrar etmek gerekirse kimseyle kişisel bir problemim yok. Olması da mümkün değil. Öyle bir ilişkim de yok. Ben yeni modern dünyada iki bin on dört Dünya Kupası itibariyle futbolun daha doğrudan oynanması, daha direkt oyunun ee, revaçta olduğunu ve bu şekilde oynayan takımların başarılı olması olacağını düşünen bir futbol felsefesini savunuyorum. Artık bana göre yana ve geriye lüzumsuz ve saçma sapan paslar yerine pas dediğimiz hususun veya top dedi, topun, top dediğimiz materyalin mümkün olan en kısa sürede rakip yarı alana aktarılması oyunudur. Direkt ve dikine oyun. Bunu oyuncularla yapıyor, eldeki oyuncularla yapıyor ama burada hafta içi galiba pazartesiydi yanlış hatırlamıyorsam bizim Mehmet Mehmet Demirkol söyledi abi. Adam iki senedir idmanlarda dördüncü pastan sonrası beşinci pas eğer ileri atılmıyorsa düdük çalıyormuş Şenol Hoca. Birinci pas, ikinci pas, üçüncü pas, maksimum dördüncü pas. Beşinci pas ileri gitmiyorsa, beşinci pasta yana veya geriye oynanıyorsa düdük çalıyormuş. Duruyor. Yani idman duruyor o sırada. E şimdi bu kültüre uygun oyuncuların da var.
Tabii.
Babel desen top taşır mı?
Taşır.
Taşır. Quaresma'nın zaten alameti farikası o.
Top taşımak.
Ee, Talisca'yı gördük işte ne kadar taşıyor. Oğuzhan da topla gidebilen oyuncu.
Tabii. Atiba gerektiğinde
Atiba bile gidebilen oyuncu.
Bekler gidiyor.
Cenk, bak Cenk oluştu mesela. Cenk böyle bir oyuncu değildi.
Dönüştü.
evrildi.
Dönüşmeye çalışıyor. Dönüşmeye çalışıyor.
Çok önemli forvetlerin arkasında yetişti ve bu hale geldi.
E şimdi o zaman sen gidip yani o zaman işte bugün İncal abi yazmış Selçuk İnan için.
Ne diye?
Yani top bizde kalsın saçmalığıyla yana ve geriye pası yücelttiler aslında bu savunma mantığını diye. Yüzde yüz katılıyorum ona. Yani Selçuk o zaman geriledi diyor. Ya ilk senesinde on iki gol atan adam ondan sonra yana geriye pasçı olur mu abi? İşte o eveleyip geveleme işlerini bize, eveleyip geveleme işlerini bize önemli futbol diye yutturmalarına karşıyım ben.
Sneijder alırsan olur.
Anlatabildim mi? Bunun ismi hiç önemli değil.
Tabii. Sen dikine futbol taraftarısın.
Ben diyorum ki bu felsefenin bu felsefenin doğru olduğunu düşünüyorum.